Değerli basın emekçileri, ülke tarihinin en ağır deprem felaketiyle karşı karşıyayız. Bugün sabaha karşı meydana gelen deprem çok sayıda ilimizi ve ilçelerini etkilemiş, büyük yıkımlara yol açmıştır. Acımız çok büyük, üzüntümüz çok derin, zor bir zamandan geçiyoruz. Halkımızın yaşadığı acıyı yüreğimizde hissediyoruz. Öncelikle depremde yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yaralı insanlarımızın da bir an önce sağlıklarına ve sevdiklerine kavuşmalarını diliyoruz. Bugün hepimiz için öncelikli görev, göçük altında kalan insanlarımızı kurtarmak, kamu idaresinin de bu konuda sorumluluk bilinciyle hareket etmesini bekliyoruz. Bizler deprem haberini alır almaz partimizin bütün organlarıyla seferberlik ilan ettik. Genel merkezimizde MYK üyelerimizden, parti meclisi üyelerimizden, milletvekillerimiz ile danışmanlarımızdan oluşan bir merkezi koordinasyon oluşturduk. Ayrıca yöneticilerimiz ve milletvekillerimiz depremin yaşandığı 10 ile ve ilçelerine hareket etti. Şu anda eş genel başkanımız Pervin Buldan Diyarbakır'a doğru hareket etmiş bulunuyor. Ben de bir heyetle sabah Adana'ya, oradan da Hatay'a, Adıyaman'a gitmek için hazırlık yaptım. Ancak maalesef olumsuz hava koşulları gitmemize imkan tanımadı. Burada kriz koordinasyonuyla birlikte çalışmaları takip ediyoruz. Arama ve kurtarma çalışmalarını yerinde görmek, acil ihtiyaçları tespit etmek için bütün il ve ilçe yöneticilerimiz, üyelerimiz, milletvekillerimiz bu bölgelerde çalışmalar yürütüyorlar. Yine depremin yaşandığı kentlerdeki gençlik örgütlerimize ve arama ve kurtarma çalışmalarına destek vermek üzere çağrı yaptık. Hepsini bu bölgelere yönlendirdik. Parti gençliğimiz arama ve kurtarma çalışmalarına aktif olarak katılıyor.
İl ve ilçelerde oluşturduğumuz seçim koordinasyon merkezlerini de kriz koordinasyon merkezlerine çevirdik. Bütün arkadaşlarımız müdahale edemedikleri talepleri yetkili birimlere hemen iletiyorlar. Bu deprem ülke tarihinin en ağır felaketlerinden birisi. Etkisi altına aldığı alan çok geniş, en az 10 kent, onlarca ilçe ve yüzlerce köy ile yerleşim yeri depremden doğrudan etkilenmiş durumda. Ağır kış şartlarının yaşandığı bu günlerde ve herkesin evde olduğu bir saatte denk gelmesi çok daha ağır sonuçlar doğurdu. Ne yazık ki bu sonuçların ağırlaşacağı da öngörülebiliyor. Dolayısıyla buna denk bir seferberliğin ilan edilmesi, ülke kaynaklarının harekete geçirilmesi bir zorunluluktur. Yalnızca AFAD'ın ve bakanlıkların elindeki değil, devlet devam eden bütün şantiyelerdeki iş makinalarının da acilen arama ve kurtarma çalışmaları için harekete geçirilmesi gerekiyor. Evet, sadece devlete ait araç ve gereçler değil, özel sektöre ait bütün imkanların da bu çalışmalar için devreye sokulması beklentimizdir, bir gerekliliktir. Bazı hastanelerin, sağlık merkezlerinin de yıkıldığını öğrendik maalesef. Binlerce yaralıdan söz ediliyor. Sağlık meslek örgütleri ve sağlık iş kolunda örgütlü sendikalar Sağlık Bakanlığı'na işbirliği ve gönüllü sağlık ekipleri oluşturma çağrısında bulundu. Sağlık Bakanlığı'nın bu taleplere olumlu yanıt vereceğine inanıyoruz. Partimize yapılan başvurular deprem konusunda uzmanlığı bulunan sivil toplum örgütlerinin arama ve kurtarma çalışmalarına katkı vermesi yönündedir. AFAD'ı ve yetkili birimleri bu tür desteklere açık olmaya davet ediyoruz. Emin olun, göçük altında kalanlar uzatılacak her ele muhtaç durumda. Ölüm kalım mücadelesinde bugünlerin değil günlerin ve saatlerin, her dakikanın hatta saniyenin bile önemi çok büyük. Deprem mağdurlarının arama ve kurtarma çalışmalarından sonraki en önemli önceliği barınma, ısınma ve beslenme olacaktır. Elbette bir an önce çadırlar ve konteynerler kurulmalı. Ancak buradan da halkımıza çağrıda bulunuyoruz.
Riskli alanlar dışında bulunan bütün insanlarımız evlerini, sofralarını depremden zarar gören kardeşlerine, kardeşlerimize derhal açmalıdırlar. Gün gerçekten sadece konuşma zamanı, söz kurma zamanı değil, dayanışma günüdür. Bütün bu büyük felaketlerde en büyük kurtarıcı halkın her düzeyde dayanışma göstermesidir. Halkımızın bu konuda en üst düzeyde duyarlılık göstereceğinden hiçbir şüphe duymuyoruz. Geçmişte yaşadığımız tecrübeler bu dayanışmanın her alanda ne kadar önemli sonuçları olduğunu bize göstermiştir. Şimdi o zamanların o büyük dayanışmasını daha da yukarılara taşıma zamanıdır. Herkes elinden gelen her şeyi gecikmeden ve en ufak bir tereddüt duymadan yapmalıdır. Buradan uluslararası kamuoyuna da bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Ülkemiz büyük bir afetle karşı karşıya. Uluslararası dayanışma bu açıdan da önemli. Bütün sivil kuruluşlara ve resmi kurumlara bu dayanışmaya acilen katkıda bulunma çağrısını huzurlarınızda bir kez daha yinelemek istiyorum. Ayrıca arama ve kurtarma için ülkemize gelen ekiplerin bir an önce afet bölgesine ulaştırılmasını bekliyoruz. Bu ekiplerin deprem bölgesine ulaştırılması siyasilerin <clears throat> ulaştırılmasından çok daha önemlidir. Umarım bu konuda herhangi bir olumsuzluk yaşanmaz. Herkes insani duyarlılık ve vicdani sorumluluk çerçevesinde hareket eder. Deprem bölgesindeki yerel yönetimlerle de iletişim halinde olma çabası sergiliyoruz. Durum hakkında yerel yöneticilerden bilgi aldığımız oldu. Bilgi alışverişi için girişimlerimiz devam ediyor. Kendilerine yapabileceklerimiz konusunda görüşlerini sorduk. Her konuda yanlarında olduğumuzu belirttik. Yerel örgütlerimiz de sonuna kadar işbirliği içerisinde olacaklardır. İlk andan itibaren sürecin yönetilmesi, yerel yönetimlerle ilişkiler ve bugüne kadar yapılması gereken ancak yapılmayan pek çok şeyle ilgili şüphesiz eleştirilerimiz ve tespitlerimiz vardır. Ancak gün bunları şimdi dile getirme ya da bunları öne çıkarma zamanı değildir.
Yalnızca şunu mutlaka belirtmek durumundayım. Bütün bu eksiklikleri not ettik. Hepsini takipçisi olacağız. Zamanı geldiğinde, yeri geldiğinde bu konudaki çalışmalarımızı da kamuoyuyla paylaşacağız. Değerli basın emekçileri, deprem gibi binlerce yıldır tekrarlana gelen ve tekrarlanacak olan bir doğa olayını toplumsal bir felakete ve bir insanlık trajedisine dönüştüren faktörleri, aktörleri, zihniyeti bütün boyutlarıyla tartışmak ve sorgulamak da elbette bizlerin görevidir. Bundan sonra bu tür felaketlerin yaşanmaması için bu görevi de en, en kapsamlı ve en disiplinli şekilde yerine getireceğimize dair buradan da halkımıza söz veriyoruz. Ama tekrar ediyorum, bütün bu çalışmaları yapacağız. Elbette bunların takipçisi olacağız. Fakat şimdi dayanışma vaktidir. Şimdi insanlarımızın hayatlarını kurtarma, yaraları sarma, ihtiyaçları giderme zamanıdır. Herkes bütün imkanlarıyla dayanışmaya katılmalıdır. Bizler her düzeyde elimizden gelen her çabayı harcıyoruz, harcamaya devam edeceğiz. Asıl büyük kurtarıcımız, tekrar ediyorum, asıl büyük kurtarıcımız bizim büyük dayanışmamız olacaktır. Tekrar bütün hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyorum ve şu anda göçük altında kurtarılmayı bekleyen insanlarımızın da bir an önce kurtarılmasını diliyoruz. Evet, bizler çalışmamızı burada devam ettireceğiz. İllerden, ilçelerden gelen bilgileri çeşitli birimler halinde derleyip sistemli bir nota çeviriyoruz ve ilgili birimlere dahil olmak üzere müdahalede bulunabilecek her yere ulaştırma çabası içindeyiz. Dileriz bu tür felaketleri bir daha yaşamayacağımız şartları hep birlikte kurarız. Evet, tekrar bütün ülkeye, bütün toplumumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Evet. Şimdi yani çalışmaya devam ediyor. Biraz görüntü alacak sanıyorum. Kenan, görüntü alacak mısınız?